Merhaba arkadaşlar, ben Ceyda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz, yedinci bölümü. Ama havayı hiç görmek istemezsiniz. Gece ve yağmurlu. Bu havalardan arkadaşlar çok korkarım. Arkadaşlar hemen o yüzden uyuyalım. Ben üst katta uyumak istiyorum. Arkadaşlar böyle dışarıya çıktı. Zombiler, yaratıklar, hemen uyuyalım. Arkadaşlar reklam. Durun bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Uyuduk. Uyuyunca reklam girdi de. Buradan video durdurdum. Hemen. Arkadaşlar bu arada ikinci bölümde, Minecraft ikinci bölümde ben yani nasıl girerken nasıl olacağını ben ayarlayamıyorum. O yüzden rastgele geliyor. O da tam reklamdayken gelmiş, onu anlamazsınız. O bir Minecraft videosu. Minecraft ikinci bölüm diyor orada. Yani onu başka bir şey sanmayın. Reklamda durmuş da o yüzden öyle gözüküyor. Arkadaşlar şimdi biz madene ineceğiz. Yine maden. Madenden sıkıldım artık arkadaşlar. Ama arkadaşlar bize odun lazım. Biz ilk önce odun toplayalım. Mesela bir bakayım hiç fidanımız var mı sandıklarda? Bir de tarlaya, hayvanlara hayvanlara da bakarız. Bakalım hiç fidanımız var mı? He, şurada dört tane fidanımız var. Arkadaşlar bu arada ben mantar çorbası yaptım. Arkadaşlar iki tane mantarım vardı. Bir tane de kase yapmıştım. Sonuncu mantarı da çok kolay bir yerden buldum arkadaşlar. Madende varmış ya. Madende buldum, inanamaz. <laughs> Arkadaşlar bu fidanları dikeceğim. Allah. Arkadaşlar bir tanesini şuraya dikeceğim. Arkadaşlar kocaman çıkabilir çünkü o yüzden uzak uzak dikiyorum kocaman çıkarlarsa eğer. Heh, tamamdır. Şimdi de tarlaya bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben kuzenlerimle çekmek için bol bol like atın. Bakın like atmazsanız kuzenlerimle çekmem. Çekmem bu videoyu. Minecraft videosunu çekemem. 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 Çekmem. Çekemem arkadaşlar. Like gelirse çekerim. Bakın. Arkadaşlar sabahtan akşama kadar video yayınlıyorum. Yayınlıyorum.
Bütün buğdayları aldım arkadaşlar. Şimdi onları şöyle bekleyeceğim. Sanırım arkadaşlar bir sürü buğdayımız oldukça. Ah, şurada bir tane daha yapmayı unutmuşuz. Heh, bunlar da buğday çıktı. Süper. Bir sürü tohumumuz var arkadaşlar. Şu boş yerleri de şuradan koyalım hemen. Aa, yanlışlıkla tarlayı bozdum ya. Benim çabam nerede? Tüh, çaba da yok. Neyse ya, kalsın böyle toprak. Tamam, şu on sekiz tanesini de tavuklara vereyim. Arkadaşlar gittikçe yavruluyorlar tavuklardan. Hem yumurtladığı tavukların şeyleri de. Şimdi şunu yaptım. Bir de şunu yapayım. Sizi karı koca ilan ediyorum. İyi, çok tatlı. Bir tane seni vurdum. Ama neyse. Hop. Tam yanında da inekçikler var. Bakın onları da böyle görebilirsiniz. Uy, ineklere bak. Uy, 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 ineklere bak. Şimdi hemen madene gidelim bence. Ama arkadaşlar bize odun lazım. O yüzden şunları hemen dönüştüreceğim. Dönüştürmem lazım arkadaşlar. Şöyle. yirmi tane çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen biraz daha ağaç kırmaya gidiyorum. Fidanlar da inşallah büyür. Yoksa biz ayvayı yemedik mi? Bir şu yaprakları da kıracağım. Belki yine fidan çıkar. Ama ona arkadaşlar hiç vaktim yok. Bloğum var mı? Tamam var. Ama çok az var. Ha, şunu kullanayım.
Arkadaşlar oyun dondu. Dakika. Oyun düzelsin. Ha, tamam arkadaşlar oyun düzeldi. Arkadaşlar bunları, bunları koyarak evimi kaybetmem tam oraya gitmek için. Çünkü bayağı bir uzun sürecek belki. Oraya gitmek. Şöyle şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar şuraya gitmeyi planlıyorum. Bakın orada çok güzel ağaç var. Çok iyi. Oyuna ne oldu? He, arkadaşlar reklam çıkıyor.
Şefim, Dardanel tonlu salataya bayılır.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun donunca çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Ben bir gıcık kapıyorum oyun donunca. Aa, bunu hiç tahmin etmemiştim. Su olduğunu. Arkadaşlar o ne? Demir var ama ben oraya gidemem arkadaşlar. Onun için bayağı bir gelişmemiz lazım yoksa ölebiliriz. Bak çok gıcık olmaya başladım arkadaşlar oyuna. Şimdi yemin ediyorum kapatacağım oyunu, Roblox'a gireceğim. Roblox videosu çekeceğim devamlı. Çok gıcık kapıyor ya. Arkadaşlar bize bence yirmi tane odun yeter. Biz direkt bir tane şey yapalım. Zaten kazma yapacak kadar taşımız var. üç taş. Şimdi bir tane kazma yapacağım arkadaşlar. Hem bununla kazabiliriz. İyi. Zaten taş toplayacağımız için bayağı da bir taşımız olacak. İstersek yine bir tane daha kazma yapabiliriz. Arkadaşlar süper iniyorum şu anda. Of. Yani ben buradan inmeyeceğim bu sefer. Buradan devam edeceğim.
Heh, tamam ya. Biraz ışık olsun arkadaşlar. Ama bence yeniyle kazmayalım. Eski canı az olanla kızalım. Zaten bu kırılacak elinde sonunda. Kırılsın sonra devam, diğeriyle devam ederiz arkadaşlar. Şöyle bir üste çıkalım. Şundan kazmayayım. Şöyle. Bir dakika. Bir şey bakacağım. Allah burada kaldım. Arkadaşlar burada kaldım. Ben bu kadar yüksek mi yaptım ya? Tövbe. Peki taş alayım. Hiç bloğum yok mu? Yardım edin. Tamamdır arkadaşlar. Şurayı kıralım. Kazma mı bakayım? Ben neden şöyle kırıyorum ki? Arkadaşlar. Şimdi hemen. Aa, ama arkadaşlar ben burasını ne anlamadım ya burayı. Reklam giriyor arkadaşlar sanırım. Yok. Reklam girmiyormuş arkadaşlar. Hemen güzel güzel kazalım. Arkadaşlar bu boşuna kırmayalım. Oyun oldu. Ben buradan çıkayım çünkü burada, burada bir patlama olacak arkadaşlar çünkü. Bakın izleyin, oyun geldi mi? Bakın patlama oldu. Buraya girelim. Buraya gelmiştim şöyle. Arkadaşlar hiç demir bulamıyoruz ya. Bence çıkalım madenden. Zaten gece ol olmuş herhalde. Gece mi oldu? Evet gece olmuş. Arkadaşlar çıkalım. Sabahtan akşama kadar yatakta uyumak istemiyorum yani. Üst kattaki daha güzel. Rahat.
등심부터 구워보도록 하겠습니다. 아 뭐야, 이거 칼 쓰면 안 되는데? 소금 살짝 뿌려서 아 페퍼 쌀 먹어볼게요. 경상북도 안동시 정화동에 있고요. 안동에 뭐 소주도 유명하긴 한데 한우가 굉장히 유명하다고 해서 한우 먹으러 왔습니다.
경상북도와 대구일보가 후원하는 먹방인데요. 여기 보시면은 벌식의 날이라고 써있어요. 매년 십일월 십일일이 벌식의 날이라고 하는데 음식을 많이 남기면은 음식물 쓰레기라든지 여러 가지 문제가 발생하잖아요. 그런 문제를 해결하기 위해서 덜어먹는 캠페인을 진행한다고 합니다. 저도 마찬가지로 벌식의 날 캠페인에 동참하고자.
Arkadaşlar sonuç hiçbir şey bulamadık. Ben bir daha çıkacağım arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bu arada bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Şunu kıralım mesela. Gelelim şuradan. Bakın şimdi koyun bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar koyun bulmam lazım. Koyun, koyun. Koyun lazım bana. Koyun var mı koyun? Heh, kendi koyunlarımı yapayım mesela bir tanesini. Bakın boya tuşu çıkıyor altta. Mesela bak, bir tane koyunumu mor yaptım. Bir tane koyunumu da gri yapacağım. Gri. Artık mor yatakta yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bir tane koyunumu da gri yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu beyaz değil. Griyi boyuyor.
Boyasana. He doğru. Daha şey yapmadım. Dönüştürmedim ha. Arkadaşlar bu arada bunu bilmeyenler için gösteriyorum. Bilenler bunu yapmasına gerek yok. Bu zaten beyaz kaldı. Bundan beyaz yün alırız. Başka bir şey bakın. Mesela buldum. Bak şu çiçeği. Bunun hangi renk boyadığını ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Yok, bu da gri boyuyormuş arkadaşlar. Bunu atalım. Attık bunu arkadaşlar. Bu da gri boyuyor. Beyaz çıktı. Bir turuncu alalım. Bir de mavi. Karıştı orayı sarfi. Ortaya sarfi çıktı. <laughs> Mavi sarfi. Hemen gidelim arkadaşlar evimize. Bunları dönüştüreceğiz. Artık yatak yapabilirim. Renkli renkli. Koyunlarımı boyadığım için. Allah, turuncuyu ektim. Bir daha alayım. Turuncu yatak da yapabilirim. Yani arkadaşlar hiç bunun için öyle renkler bulmanıza gerek yoktur. Benden söylemesi. Şimdi bir tanesini de mavi boyayacağım arkadaşlar. Diğeri de beyaz kalacak, beyaz yatakta yapmak için. Artık renkli renkli koyunlarım var arkadaşlar. Ay, arkadaşlar hangisini daha çok beğendiniz yorumlara... Aa, düştüm ya, neyse. Yumurtaları toplamışım. Arkadaşlar koyunlardan hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Allah, bir tane daha tavuk geldi. Attım yumurtayı, bir tane tavuk geldi. Neyse. Hangisini daha çok beğendiniz arkadaşlar? Hangi rengi daha çok buradan seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer hiçbir tanesini sevmiyorsanız abla ben hiçbirini sevmiyorum yazın.
Buradan yani bir rengi sevmiyorsunuz. Diğer başka renkleri seviyorsunuz. Öyle. Arkadaşlar bakın bu mor mu? Pembe mi anlayamadım. Onu siz yine de yazın. Pembe yazın, mor yazın. İkisinden birini yazın. Ben anlarım. Yorumlara bir tanesini yazın arkadaşlar. Çite çıktım. Şimdi bakın. O bari. Koyunun üstüne atladım. Arka bakın elim gitti. Arka hareket de edemiyorum arkadaşlar. Heh, geldi. Koyun sana vurmak istememiştim. Üzgünüm. Arkadaşlar yalnız ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Hop, kapayalım kapıyı da. Çıktım. Kaçmasınlar bu koyunlar. Bana alışık değiller. Şimdi hepsine vereceğim. Ama her günü bir tane yiyecekler. Ben etrafta elimde bununla dolacağım. İnek minek varsa çünkü gelmesi lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar sanki hayvanlar bizden kayboldu. Hayvan yok. Çünkü uzaklara gidiyorum, bir tane bile hayvan yok. Sırf kaplumbağalar var. Bakın o da oraya gidince. Gelin kaplumbağalar. Başka in şey hayvan yok ya. Bu hayvanlar nereye gitti arkadaşlar? Ben mod mod zaten yapmıyorum arkadaşlar. Bu hayvanlar gerçekten ciddi soruyorum nerede ya? Kaplumbağalar da ortadan kaybolmuş. Aa, o ne? Bu neymiş? Yunus mu? Yosunmuş ya. Kaplumbağacık. Bak seni çok seviyorum. O yüzden seni denize yolladım. Anne! Geliyor mu kaplumbağa? Koş. Koş Ceyda koş. Tamam tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar reklam giriyor. Reklam arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam girmişti de. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Benim evim nerede? Hayvanlarımı gördüm. Evim herhalde orada. Dur. Allah dur. Bakın arkadaşlar ben o hayvanları boşuna yapmadım. Bakın. Direkt anladım evimin nerede olduğunu. Renkli koyunlar görünce.
Kim tarlaya? Oh oh ne güzel pişmiş. Pişmiş diyorum. Arkadaşlar biz videomuzun burada sonuna gelelim. Video like atın. Like like. Bir de abone olun. Bildirimleri de açın. Ve güle güle şuraya meşaleleri de koyalım. Güle güle arkadaşlar. Güle güle. Hadi bakalım güle güle. Haydi bakalım güle güle. Video like atıp abone olun tekrar. Hadi bay bay. Sizleri seviyorum.